Merhaba arkadaşlar, Mardin Gezi Vloguma hoş geldiniz. Destek olmak için videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Milattan önce 4500 yılına dayanan tarihiyle Mardin, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış farklı din ve dil mozaiğiyle taş sokaklarında dolaşanlara geniş bir tarih yelpazesi sunan büyüleyici bir şehir. Günümüzde Kürtler, Hristiyanlar, Süryaniler, Sünni Araplar, Türkler, Yezidiler ve Ermeniler yaşamaktadır. Bu videoda Mardin'in tarihi hakkında bilgi vermekten ziyade gezip gördüğüm ve deneyimlediğim yerleri sizlerle paylaşacağım. 1895 yılında Antakya Patriği Ignatius Behnam Bani tarafından Süryani Katolik Patrikhanesi olarak yaptırılmıştır. Uzun bir süre dini amaçlı hizmet veren yapı, Süryani Katolik Vakfı'ndan satın alan Kültür Bakanlığı tarafından 2000 yılında Mardin Müzesi olarak hizmete açılmıştır. Arkeolojik kazılarda çıkarılan buluntular kadar yapının kendisi ve tarihi de ilginizi çekecektir. Zinciriye Medresesi olarak da bilinen Sultan İsa Medresesi, Mardin'de hüküm süren son Artuklu Sultanı Melik Necmettin İsa tarafından 1385 yılında yaptırılmıştır. İlk defa Mardin'de görünen Timur ve ordusu ile savaşmış olan Melik Necmettin İsa bir süre bu medresede hapsedilmiştir. Medresenin avlusunda yorgunluk kahvenizi içmenizi tavsiye ederim. 569 yılında Süryaniler tarafından Mor Behnam ve kız kardeşi Saro adına inşa edilmiş olan kilise 12. yüzyılda Mardin'deki asıl Kırklar Kilisesi'nin camiye dönüştürülünce Kırklar Kilisesi olarak isim değişikliğine uğramış ve halen bu isimle anılmaktadır. Kırklar Kilisesi Mardin'de görülmesi gereken önemli tarihi değerlerden bir tanesidir.
Harika bir manzaraya sahip Seyri Mardin Kafe Restoran'da yöresel yemekleri deneyimlerken yorgunluğunuzu bir nebze olsun üzerinizden atacaksınız. Mardin'de her sokak ayrı bir tarihe çıkıyor. O tarihi sokakların birinden geçerken Süryani bir aile bizi evin avlusuna davet ediyor ve ikramda bulunuyor. Tabi dilerseniz el yapımı içeceklerden ailelerine katkı sağlayabilmek adına satış da yapıyorlar.
Misafirler şarap likör. Ev yapımıdır. Bu likör şarap da var ayrıyeten. Beğendin mi?
Evet, çok, çok güzelmiş.
He.
Teşekkür ederiz.
Ne var içinde bunun?
Afiyet olsun. Karanfil, darçın, mahlep hani ağaçta çıkıyor.
Hmm.
Çok lezzetli.
Hibiskus. He.
Evet.
İki şişe kaldı bende. Almak istiyorsanız şişesi böyle.
Büyük bir keyifle yolumuza devam ederken nefsimizi cezbeden bir koku bizi kendisine çekiyor. Kokusu kadar lezzeti de harika olan Süryani çöreği yapan İstanbul Pastanesi karşımıza çıkıyor. Çöreğin tadı damağınızda kalacağına eminim. Bu arada istenilen her yere kargo ile de gönderim yapıyorlar.
Sadece Mardin yöresine özgü mavi renkli olan badem şekerini denemeden ayrılmamalısınız. Şekere bu rengi veren lahor ağacından elde edilen kök boyasıdır. Meşhur Mardin dibek kahvesi de daha bir lezzetli oluyor. Tarihi çok eskilere dayanan Süryani ustalar tarafından yapılan nazar boncuğu Mardin'in değişmeyen simgelerden birisi haline gelmiş. Süryani nazar boncuğunun üretimini yapan ustalarıyla tanışıp yapımını seyretmek ve satın almak Mardin'e dair güzel bir hatıra olacaktır.